Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle sayıların en havalılarından biri olan 9 ile tanışacağız. Evet, yanlış duymadınız. 9 sayısı sadece bir rakam değil, adeta bir sihirbaz gibi. Hazırsanız, matematik defterinizi açın ve bu sayıların büyülü yolculuğuna katılın. Haydi bakalım, başlıyoruz. 9 kere 1 9. 9 kere 2 18. 9 kere 3 27. 9 kere 4 36. 9 kere 5 45. 9 kere 6 54. 9 kere 7 63. 9 kere 8 72. 9 kere 9 81. 9 kere 10 90. Harikasınız. Matematik eğlenceli değil mi? Şimdi bir kez daha hep birlikte söyleyelim. 9 kere 1 9. 9 kere 2 18. 9 kere 3 27. 9 kere 4 36. 9 kere 5 45. 9 kere 6 54. 9 kere 7 63. 9 kere 8 72. 9 kere 9 81. 9 kere 10 90. Şimdi de hızlı bir tekrar yapalım. 9 kere 1 9, 9 kere 2 18, 9 kere 3 27, 9 kere 4 36, 9 kere 5 45, 9 kere 6 54, 9 kere 7 63, 9 kere 8 72, 9 kere 9 81, 9 kere 10 90. Ve işte bu kadar çocuklar. Eğer eğlendiyseniz, beğen tuşuna basmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın çocuklar.